Ereğli'mizin değerli vatandaşları, bugün bir polis memurumuzun vefatıyla acımızı paylaşmak, ona son görevimizi yapmak için buradayız. Şüphesiz ki bizim için en zor anlar bu anlardır. Ama Cenab-ı Allah'ın takdirinin üzerinde başka bir takdirimiz olmadığı için değerli kardeşimizi yüreğimize gömeceğiz ve geride kalan ailesine, çocuğuna sahip çıkacağız. Bu bizim devlet olarak en önemli görevimizdir. Malumunuz bir yılı aşkın bir zamandır ülkemizde ve dünyada polis memurumuz gibi nice çalışanlarımızı, nice vatandaşlarımızı kaybettik. Çünkü polis memurumuz, polislerimiz, jandarmamız, sağlık teşkilatımız bu zor anlarda hep işin içindeydi. Cumartesi demediler, pazar demediler, gece demediler, gündüz demediler ve çalıştılar. O manada biz idare olarak bugün vefat eden değerli kardeşimizden, değerli çalışanımızdan hak ve hukuklarımızı kendisine devlet olarak helal ediyoruz. İnşallah o da bizden razıdır. İnşallah o da bizden memnundur. Tabii ki kederli ailesine ve tüm polis teşkilatına, tüm çalışan memur arkadaşlarımıza, Ereğli'de seven, çünkü çok sevilen de bir kardeşimizdi. Bugün de biz onu gördük. Ne yazık ki sağlık alanında yapılması gereken her şeyi yapmamıza rağmen bu kadar vade varmış, bu kadar yaşatabildik. Bu manada ilçe kaymakamlığı ve ilçe emniyet teşkilatı olarak ben tekrar ailesine başsağlığı diliyorum. Tüm Ereğlili hemşerilerimize, çalışan memurlarımıza başsağlığı diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Başımız sağ olsun. Buyurun efendim.
Cenab-ı Hakk'ın emin sıfatına emanet ettiğimiz kardeşimize hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Yüce Rabbim mübarek Ramazan içerisinde yapmış olduğunuz bu şahitliğinizi kabul eylesin ve kendisini inşallah Bedir'in aslanlarıyla birlikte Hazreti Peygamber'in huzurunda arkadaş eylesin. Bütün şehitlerimizle birlikte kıyamet gününde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eyle ya ilahel alemin. Devletimize, milletimize ve bütün insanlığa yapmış olduğu hizmetlerini ahiret yolculuğunda kendisine arkadaş eyle ya Rabbel alemin.
Tam karşıda oturuyor. Benim evin karşısında oturuyor. Babası yanında oturuyor.